Ehli kitaptan oruç tutanlar sahura kalkmazlar. Cenab-ı Peygamber Efendimiz de sahuru sahabesine sünnet olarak emrediyor. Ve o sahabeler de o yaşta çocuklarını kaldırıyordu. Yani rahmetlik dedemizin yaptığı Cenab-ı Peygamber Efendimizin sünnetinin ihyasıdır. Allah rahmet eylesin. <clears throat> Sahabenin emzikten kesilmiş çocuklarına dahi efendime söyleyeyim oruç tutturma teşebbüsünde bulundukları. Geçen günü ben bir televizyon programında söz söze açıyor. <laughs> Adam öyle bir sanki suç işliyor, çocuğu oruca alıştırmak öyle şey mi olur diyor böyle. Ben dedim acaba bu kimin adına avukatlık yapıyor? Kimin adına konuşuyor yani? Efendim. Onlar çok yanlış. Çocukları en küçük çağda bu güzel ibadeti yapmaya teşvik edeceksin. Efendim hiçbir şey olmaz. Benim hatırıma çok daha farklı bir şey geldi. Şimdi bizim insanımız ümmidir, cahil değildir. Şöyle ki mesela anamıza babamıza sorsak ki içki haram mıdır? Evet der sana. Kur'an'da var mı? Evet der sana. Belki Kur'an'ın hangi ayetinde var olduğunu onu hocalar da bilmiyor. Hangi surede, hangi ayetle. Efendim ama ne helaldir, ne haramdır. Bunun tamamının Kur'an'da olduğunu bizim bilhassa Müslüman Türkler bunu çok iyi bilir ve de hayatına geçirir. Onun için bizim insanımızın feraseti çok farklıdır. Bütün ibadetlerde bunu ön safta görürsünüz. Hacca gittiğimiz zamanlar gördünüz yani farklı farklı insanların, onları hakir görmek değil. Dünyanın çeşitli bölgelerinden hatırlarsanız Hüccacı Müslümin toplanıyor Mekke'ye, Medine'ye. Ama bizim insanımız çok farklı. Her şeyiyle. Ta ibadete başlarken, başladıktan bitirme anına kadar dikkat ederseniz bir ibadet disiplini var bizde. Ama o dünyada bunu bulamıyorsunuz, göremiyorsunuz. Bir aşrı şerife hasret kalıyorsunuz. Nerede? Beytullah'ta. Nerede? Medine-i Münevvere'de. Şimdi burada öyle mi? Bir bakıyorsun Sultanahmet'te İmam Efendi, Müezzin Efendi Allah Allah bir onzu besmele çekiyor. Hayda! Herhangi bir camide ruhun açılıyor. Tesbihat duaları, ne bileyim. <clears throat> Hülasa her şeyinde bir disiplin var. Bizim İslami yaşayışımızın tarzı çok farklı. Dedelerimiz, ninelerimiz bunların canlı örnekleriydi. Allah gani gani rahmet eylesin.